Sahur yapın, sahurda bereket vardır buyurur Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sahurun bereketi ne olmalı kıymetli kardeşlerim? Acaba sahurdaki bereket, seherdeki bereket sadece yediğimiz ekmek, peynir, zeytin ve diğer gıdalardan ibaret midir? Buna biraz düşünmek gerekir. Rabbimiz Celle Celaluhu muttaki müminleri anlattığı bir yerde buyurur ki: "Kânû qalîlen minel-leyli mâ yehce'ûn ve bil eshâri hum yestağfirûn." O müminler geceleri az uyurlar. Seherlerde istiğfar ederler. Seherlerde bağışlanma dilerler buyurur müminler, muttakiler hakkında Rabbimiz Celle Celaluhu. Kıymetli kardeşlerim, elimizin, gözümüzün, kulağımızın çok kolay kirlenme ihtimali olduğu zamanlarda, mekanlarda, dönemlerde yaşıyor olabiliriz. Onun için istiğfar etmek gerekir. Özellikle sahurun, seherin bereketinden bu anlamda da istifade etmeye çaba göstermek gerekir. Nefsim adına söylüyorum. Ramazan ayının dışında her seher vaktinde kalkıp da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özenle eda ettikleri, bize de tavsiye ettikleri gece namazını kılmak mümkün olmayabiliyor. Teheccüd namazını kılmak mümkün olmayabiliyor. Ama Ramazan ayında sahursuz gecemiz olmuyor neredeyse, hamdolsun. Kalkmışken bünyemizi, bedenimizi gıdalarla beslemek için ruhumuzu, kalbimizi de ibadetle, zikirle, tövbeyle, istiğfarla, hiç olmazsa iki rekatlik teheccüdle beslemeye gayret edelim. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, kalbime bir ağırlık gelir de günde 70 defa, 100 defa istiğfar ederim buyuruyorlar. Biz de istiğfar etmeliyiz. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle, bizi bağışla, günahlarımızı ört, razı olduğun kullarından eyle diye dua edecek en müstesna vakitlere Ramazan'da şahit oluyoruz. Sahurlara, seherlere kalkıyoruz. Sahur ve seherin bereketinden kılacağımız namazlarla, edeceğimiz dualarla, yapacağımız istiğfarla istifade etmeye gayret edeceğiz inşallah.